Arkadaşlar ben fizik öğretmeni cumaxoy. Eğitim Vadisi Modüler Soru Bankası onuncu sınıf fizik dördüncü modülünün çözümlerine devam ediyoruz. Bu dersimizde dördüncü ünitenin on dördüncü testini çözeceğiz. Test başlığımız ışığın kırılması. Hemen birinci soruyla başlıyorum. Işık, ışık ışınının kırılması şekildeki gibidir. Buna göre gelme ve kırılma açıları için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sevgili arkadaşlar, burada iki tane e, ortam var. Bu ortamı ikiye ayıran şu yatay siyah çizgiye dik olan doğruya biz normal diyoruz arkadaşlar. Normal. Şimdi şu gelen ışın, şu da kırılan ışın. Gelen ışının normalle yaptığı açı gelme açısıdır. Kırılan ışının da normalle yaptığı açı kırılma açısıdır. Dolayısıyla cevabımız alfa ve gama olacak. Şu gelme açısı, şu da kırılma açısı arkadaşlar. Aşağıdaki olaylardan hangileri ışığın kırılması ile ilgilidir? Gökkuşağı ışığın renklerine ayrılması, serap olayı e, sıcaklığı artan hava moleküllerinin iki farklı yoğunlukta ortam oluşmasından kaynaklı gördüğümüz şekildir arkadaşlar. Sıvı içerisindeki çubuğun veya kaşığın kırık gibi görünmesi yine kırılma olayıyla ilgilidir arkadaşlar. Yine e, balığın e, bize yakın, balığın bizi uzak görmesi olayı da, yani görünür derinlik diye kastettiğimiz olay da yine kırılmayla ilgilidir. Saydam X ve Y ortamlarından X'ten gönderilen şekildeki I ışını verilen yollardan hangilerini izleyemez? Bakın normali görüyorsunuz. Hiçbir zaman normalin şu tarafına geçemez. Dolayısıyla beş yolunu izleyemez. Eğer arkadaşlar X ortamı Y ortamından büyük ise yansıma olayı gerçekleşir. Fakat yansıma olayında gelme açısı kırılma açısına eşit olur. Yani bir olur ama iki olmaz. Çünkü o zaman buradaki açı şuradaki açıya eşit olmaz. Dolayısıyla iki yolunu izleyemez. üç yolunu izleyebilir. Bu sınır açısıyla gitmişse ya da arkadaşlar ortamlar aynı mı? Hayır. Burada normale yaklaşmış dörtte olabilir. Eğer Y büyüktür X ise dört yolunu da izleyebilir ama iki ve beş yollarını izleyemez. Cevabımız D olur. Eşit kare bölünmeli saydam X, Y, Z ortamlarına gelen tek renkli I ışınının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre ortamların ışığı kırma indisleri arasındaki ilişki nedir? Ayırıcı yüzeylerin normalini çiziyorum arkadaşlar. Şimdi buradan bakıyorum. Bakın X ışını hiç kırılmasaydı şöyle şu doğrultuyu izlerdi. Peki ne yapmış arkadaşlar? Normalden uzaklaşmış. Normalden uzaklaşmışsa bu şu demektir. Çok yoğun ortamdan Az yoğun ortama geçmiş demektir. Şimdi ikincisine bakalım. Ayırıcı yüzeyi yazdım. Eğer bu ışınımız arkadaşlar hiç kırılmasaydı bu yolu izlerdi. Bakınız normalden uzaklaşmış. Normalden uzaklaşmışsa yine çoktan aza geçmiştir. Bu da Y ortamının Z ortamından daha kırıcı olduğunu gösterir. Bunları birleştirirsek X Y'den, Y de Z'den büyük, cevabımız A seçeneği olur. Soru beş. Tek renkli I ışık ışınının izlediği yol şekildeki gibidir. Işığın K ortamından L ortamına geçmesi için niceliklerinden hangileri küçülmelidir? Şimdi bu yansıma olayı arkadaşlar çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişte gerçekleşir. Azdan çoğa ışın her zaman geçer ama çoktan aza geçmeyebilir. Şimdi bunun geçebilmesi için bakınız e, normalde ortamların kırılma indisleri aynı olsaydı bu ışın bu yolu izlemeyecek miydi? Bu yolu izleyecekti. Peki ne yapmış? O kadar çok normalden uzaklaşmış ki yansımaya sebep olmuş. Şimdi bakalım. K'dan L ortamına geçmesini istiyoruz. Alfa açısı küçülmelidir. Şimdi Snell bağıntısı var. Bakınız neydi Snell bağıntısı? Gelme açısı bölü kırılma açısı sin beta eşittir ikinci ortam yani N L bölü N K. Şimdi burası sabit ise arkadaşlar biz bunu küçülttüğümüzde şurası da ne olacak? Küçülecek. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz. Şimdi ben alfa açısını küçültürsem kırılma açısı da küçülür. Dolayısıyla bu kadar ne yapmayacaktır? Sapmayacaktır. Yani daha az sapacaktır. Daha az sapması da arkadaşlar şöyle. Yani ilk durum bu. Çok sapan. E, az sapan durum da bu. Dolayısıyla bu olur arkadaşlar. Ya da ne yapabiliriz? İndisleri birbirine yaklaştırabiliriz. Şunu biraz azaltırsak iki yansıma değil bu şekilde kırılma yapabilir. Ama arkadaşlar R ortamının kırılma indisini eğer ben azaltırsam indisler arasındaki fark arttıkça sapma da artacak. Dolayısıyla böyle bir şey düşünemem arkadaşlar. Zaten fark yansıma yapmışsa bir daha yansıma yapmaz. Onu da söyleyelim yani. Dolayısıyla arkadaşlar bu durumda cevabımız bir iki olur. Yani B seçeneği. Saydam K ve L ortamlarından K'dan gelen I bir ışını şekil birdeki yolu izliyor. Buna göre I bir ışını aynı renkli I iki ışınının izleyeceği yol şekil ikide verilenlerden hangisi olabilir? Şimdi bu yüzeyin normali bakın yansıma yapmış. Şu açı bu açıya eşit. Yansıma ne zaman gerçekleşiyordu? Büyük ortamdan, indisi büyük ortamdan küçük ortama geçişte. Mesela şu üç olsun, bu bir olsun.
Şimdi biz biliyoruz ki K'nın kırılma indisi L'den büyük ve ışını böyle bir açıyla gönderdik arkadaşlar. E, N L daha az yoğun. Eğer az yoğunsa her halükarda ışın ikinci ortama geçecek. Dolayısıyla bunlar olmaz. E, azdan çoğa geçiyor. Çünkü K L'den büyük. Azdan çoğa geçiyorsa da arkadaşlar, eğer hiç kırılmasaydı izleyeceği yol bu iken ne yapacak? Normale yaklaşacak. Çünkü azdan çoğa gidiyor. Azdan çoğa gitmesi demek normale yaklaşması demektir. Cevabımız bir seçeneği. Bakın tekrar ediyorum. bir. Çoktan aza geçince sapma ve şey yansıma ve sınır açısı olayı olabilir. Eğer azdan çoğa gidiyorsa ışın her halükarda ikinci ortama geçer. İkinci şekilde olduğu gibi L'den K'ya geçer ve normale de yaklaşır arkadaşlar. Soru yedi. I bir ışını N bir indisli ortamdan N iki indisli ortama, I iki ışını ise N iki indisli ortamdan N üç indisli ortama gönderildiğinde şekil bir ve ikideki yolu izliyorlar. Buna göre K L M ışınlarının renkli, rengi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili arkadaşlar, biz prizmaya beyaz ışık gönderdiğimizde, tamam mı? Bunu beyaz olarak düşünün. Tam zıt renk seçtim. Şimdi burada ne oluyordu? Renklenmeler oluyordu değil mi? Kırılmadan dolayı renklenme gerçekleşiyor. Peki bu renklerin sıralaması nasıl oluyor? Hatırlayalım. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Şimdi en az kırılan budur arkadaşlar. En çok kırılan budur. Dolayısıyla kırılma kırmızıdan mora gittikçe artıyor. Doğru mudur? Şimdi bakınız, bu ışının hiç kırılmasaydı izleyeceği yol bu. Bakın ne olmuş? Normalden uzaklaşmışlar değil mi? Kim az kırılmış burada? L az kırılmış. K ise çok kırılmış. Tamam mı? Şimdi bir ikinci ortama bakalım. Bakın arkadaşlar, bunlar normalden ne yapmış? Uzaklaşmış. Peki kim en çok uzaklaşmış? L. Dolayısıyla ikinci şekilde L çok kırılmış, M ise az kırılmış. Şimdi baktığımızda o zaman bunların içinde bakın K L'den çok kırılmış, K çok kırılmış L'den, L de M'den. Şimdi buna bakalım. Buna uygun seçeneği göreceğiz arkadaşlar. En çok kırılan bu, en az kırılan bu. En az kırılan bakalım M olacak. Mavi ve mor olmaz çünkü bu mavi ve mor çok kırılanlardı. Kırmızı yeşil olabilir. Şimdi şöyle bir tercih yapayım. Mesela bu kırmızı olsa, M kırmızı olsa en az kırılan, o zaman en çok kırılan mor K olur. L de arada bir yer, yani yeşil renk olabilir sevgili arkadaşlar. Cevabımıza uygun D seçeneği olur.
Kırıcılık indisleri N K N L olan K V L ortamından yeşil renkli I ışının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre hangileri yapılırsa beta azalır. Şimdi beta'nın e, ışının izlediği yol bu. Hiç kırılmasaydı bu yolu izlerdi. Fakat biz arkadaşlar şu yolu izlemesini, yani daha az kırılmasını istiyoruz. Yani gitmesi gereken, bakın gittiği yol bu. Biz daha az sapmasını istiyoruz. Sapma neden artar? Bakınız şimdi. Şu yoğun, şu az yoğundur. Neden? Çünkü çoktan aza gidince normalden uzaklaştı. Biz normalden az uzaklaşsın istiyorsak aradaki farkı azaltmamız lazım. Tekrar ediyorum. Az kırılsın istiyorsak indisler arasındaki farkı da azaltacağız. O yüzden arkadaşlar şunu geçeyim şimdi. K azaltılmalı. Evet, eğer K'yı azaltırsam aradaki fark azalır. Önceki fark iki idi değil mi? Ben bunu iki yaparsam aradaki fark bir olur. Dolayısıyla bu olur. Yeşil yerine mavi kullanmak. Şimdi renklerin kırılmasını hatırlayalım. Kat sayamam değil mi? Kat sayamam. Şimdi kırmızı, yeşil, sarı, e, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Şimdi yeşil kullanılmış. Bu kadar kırılmış. Eğer ben mavi kullanırsam mavi daha çok kırılacak. Mavi daha çok kırılırsa normalden daha çok uzaklaşacak. Dolayısıyla bu olmaz. Alfa artırılmalı. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Ben alfayı artırırsam beta da artar arkadaşlar. Snell bağıntısı. Şöyle şekil üzerinden de göstereyim. Bakın eğer siz bunu biraz daha geriye çekerseniz şu da şöyle olur. Yani yaptığınız hareket şudur. Siz bunu geriye çekince bu da bu tarafa doğru geriye gidiyor. Tamam mı? Orantılı bir şekilde. Dolayısıyla bu olmaz. Ha bunu şuradan da hatırlayabilirdiniz. Eğer Snell bağıntısını biliyorsanız sin alfa bölü sin beta eşittir N L bölü N K. Şimdi eğer eşitliğin bu tarafına ellememişseniz, yani burası değişmemişse siz alfayı azaltırsanız beta azalır. Yoksa artırarak azaltılmaz. Cevabımız B seçeneği olur. Soru dokuz. Bir çukur ayna içine merkez noktasına kadar sıvı doldurulmuştur. Buna göre aynanın merkezine şekildeki gibi gelen tek renkli ışık ışınının izlediği yol hangisi gibidir? Havanın kırılma indisi sıvınkinden küçük, odak noktası da F'tir. Şimdi arkadaşlar bu tür soruları çözerken şuraya bakacaksınız. Işın nereye gelmiş? Bakınız şu ekseni. Bu eksen nasıl bir eksen? Düzlem. He, peki havadan suya geçiyor değil mi? Sıvıya. E o zaman ne olacak arkadaşlar? Havadan sıvıya geçtiği için Şöyle olmayacak. Ortamlar aynı olsaydı hiç kırılmadan giderdi. Ne olacak? Normale yaklaşacak. Evet, bravo. Normale yaklaşacak. Ortamların kırılma indisi olsa aynı olsaydı böyle olacaktı ama normale yaklaşacak. Şimdi bu yüzeye geldi. Peki bu yüzey nasıl bir yüzeydir? Eğridir. Eğriye bakıyorum. Eğrinin neresinden geliyor? Merkezinden. He, eğrinin merkezinden gelen ışın yüzeye dik gelmiş demektir. E, yüzeye dik gelen ışın kendi üzerinden geri yansır. Dolayısıyla gerisin geriye geldiği yolu takip ederek dışarı çıkar. Cevabımız C. Yani yüzeye bakıyoruz. Yüzey düzlemse düzleme göre, eğer eğriselse eğriye göre yorum yapıyoruz. Soru on. K L M saydam ortamlarından K'da bulunan I ışık kaynağından çıkan I bir ve I iki ışınları şekildeki yolu izliyor. Buna göre ortamların kırıcılık indisleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar, K'dan gitmiş L'ye geçememiş, K'dan gitmiş M'ye geçememiş. Yani sınır açısı olayı. Sınır açısı çoktan aza gerçekleşir arkadaşlar. Çoktan aza olayı burada sınır açısı var. Dolayısıyla bir kere ben baştan şunu söyleyebilirim. K ortamı L'den de yoğundur. K ortamı M'den de yoğundur. Tamam mı? Şimdi yapacağım şey L ile M arasındaki ilişkiyi bulmak. Bakın arkadaşlar, ben buraya değil de şuraya. Şuraya alfa diyeyim. Burası alfa ise şurası alfadır. Ben buraya teta dersem e, yöndeşlikten burası teta. İç ters açılardan. Şimdi bakın arkadaşlar. Alfa nedir? E, tanjant açısından bakalım. D bölü X. Teta nedir? iki D bölü X. O zaman ben buradan şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Teta alfadan büyüktür. Şimdi yorumu yapıyorum arkadaşlar. Bakın ben bunun hem L'den hem M'den büyük olduğunu biliyordum. Şimdi ikisinde de sınır açısı gerçekleşmiş. Yani teta da sınırdır, alfa da sınır açısıdır. Arkadaşlar sınır açısı küçükse, sınır açısı küçükse alfayı düşünün. Sınır açısı küçükse indisler arasındaki fark büyüktür. Yani bunun kırılma indisine bir dersem şununkine iki derim. Neden? Bakın alfa daha küçük. O zaman dört ile bir arasındaki fark daha fazla olması lazım. Teta daha büyük. Sınır açısı büyükse indisler arasındaki fark daha küçüktür. Dolayısıyla bu durumda olay şöyle olur. K büyüktür L'den, L de büyüktür M'den. Bakın son söylediğimi bir daha tekrar ediyorum. Sınır açısı küçükse ortamlar arasındaki indis farkı büyüktür. Bakın alfa küçük ya. O zaman K ile M arasındaki fark büyüktür. İndis şey e, sınır açısı büyük ya, teta büyük ya. O zaman indisler arasındaki fark küçüktür. Cevabımız K L M yani A seçeneği olur.
Soru on bir. Hava ortamdan gönderilen I ışını düzlem aynada yansıttıktan sonra şekildeki yolu izliyor. Buna göre işlemlerden hangileri tek başına yapılırsa ışın sıvıda tam yansıma yapabilir. Şimdi tam yansıma yapması demek şöyle bir yol izlemesi demektir. Bunu yapması demek de şöyle olur arkadaşlar. Mesela bunun kırılma indisi iki olsun, bu bir olsun. Şimdi burada bir sınır açısı yapmış değil mi? Şurası yani teta. Şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? Aradaki farkı artırırsak, yani ben bunu üç veya dört yaparsam yansıma yapabilir. Ya da bunu küçültürsem arkadaşlar. Tamam mı? Sapma artacak çünkü. İndisler arasındaki fark arttıkça sapma artacak. Tamam mı? O yüzden ne yapabilirim? Ee, kırıcılık indisi daha büyük bir sıvı kullanabilirim. Doğrudur. Işın rengini değiştirebilirim. Yani gönderdiğim renge göre mesela kırmızı göndermişimdir. Turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Aa, kırmızı az kırılmıştır. Ben daha çok kırılmasını istediğim mesela yeşil gönderebilirim. Bu da olabilir. Bir de arkadaşlar alfa açısı azaltılmalı diyor. Şimdi ben alfa açısını azaltırsam, böyle çok fazla geometriye girmeden şöyle bir şey yapalım. Bakın şu alfa değil mi? Ben bunu azaltırsam, azaltırsam, azalt, azalt, azalt. E ne olacak arkadaşlar? Gelen ışın, şöyle gelen ışın kendi üzerinden geri yansıyıp gidecek. Halbuki o nerede yansıma yapmasını istiyordu? Ee, ışın sıvıda tam yansıma. Bu olmaz. O zaman tam yansımayı yapmak için ne yapmak lazım arkadaşlar? Şunu yapmak lazım. Alfayı azaltmak yerine artırırsam eğer arkadaşlar tam yansıma yapar. Çünkü eğer onu artırırsam ışının izleyeceği yol şöyle olur. Yaklaşık olarak arkadaşlar bakın böyle daha büyük açıyla gelecek. Buradaki açı büyüdüğü için sınır açısından daha büyük gelirse bu sefer ne yapacak arkadaşlar? Yansıma yapabilir. Dolayısıyla alfa azaltılmamalı, artırılmalıdır. Cevabımız D olur. Şimdi içinde bir düzlem ayna olan kapta saydam sıvı vardır. Sıvıdan havaya geçişte, sıvıdan havaya geçişte sınır açısı kırk beş derece olduğuna göre havadan gönderilen I ışının izlediği yol nedir? Şimdi ışınımız gelmiş. Arkadaşlar dik geldiği için indislere bakmadan direkt dik olarak gönderiyoruz. Buraya geldi. Şimdi bu açılara bakacağız. Şurası otuzsa şurayı dik kabul edeceğiz. Şurası altmış. Şimdi ben şuraya ya da şuradan bulmayayım. Hiç şuraya gidelim. Şurası altmış ise buraya ne kalır arkadaşlar? yüz yirmi. O zaman burası doksan, doksan. Şuraya kalan açı altmış olur. Şimdi benim gelme açısını bulmam lazım. O zaman yüzeyin normalini çizeyim arkadaşlar. Yüzeyin normali yüzeye dik olan doğrudur. O zaman burası ne olur? otuz derece.
Eğer gelme açısı otuz ise yansıma açısı da otuz olacak arkadaşlar. O yüzden otuz derecelik bir açıyla buraya gelir. Yazalım orayı da arkadaşlar. Şuranın da otuz derece olduğunu söyledik. O zaman burası toplam altmış oldu. Burası doksan. Buraya ne kaldı? otuz kaldı. otuz altmış doksan üçgeni oldu. Bir daha yüzeyin normalini çiziyorum. Gelme açısı ne kadar? altmış derece. E bu ne? Sınır açısından büyük. Sınır açısından büyük gelirse yansıma yapar arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle yansıma yapacak. Yansımanın kuralı da gelme açısı yansıma açısına eşittir. Yani yüzeyde şöyle bir yol izleyecek. Cevabımız E olur sevgili arkadaşlar. Evet gençler, bu şekilde bu testimizi de bitirmiş olduk. Gelecek testlerde görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.